Ören Çelik 6 istasyonlu kara yılan makinamız gördüğünüz gibi. Ören Çelik farkı. Yayından kromuna, boyasından işçiliğine, kalitesine kadar Ören Çelik. Tasarım Ören Çelik, Ören Çelik, Ören Çelik, Ören Çelik. Şu bile tasarım Ören Çelik. Biz hep geliştirdik ve geliştiriyoruz. Ayrıyetten burada barut saçmada eğer kalibre çok kullanan olursa gördüğünüz gibi bu 36'ya göre bunlar burada değişmeli. Ören Çelik farkıyla biz hep geliştirdik, hep kolaylaştırdık. Tüm avcı camiasına hayırlı olsun. Ören Çelik farkı.